Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü bölümümüzde sandık açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi her iki çarımda da sandıkları açabildiğim kadarını açtım. Ve bugün sizlerle de hani açacağım. Şimdi ücretsizden başlayalım. Ve gümüş sandığa geçelim. En son taç sandığına. Ve taç sandığında sıra. İki tane de dev, süper oldu. Ve üçüncü seviyede olduk. Şimdi yorumlarda istediğiniz bir klan ismi veya kodu varsa klan kodunu isterseniz gönderin. Hem klan kodu daha rahat olur. Klan kodunu gönderirsiniz. Ben de klana ha, gelirim hani istediğiniz gibi hani klana gelirim. Orada savaşlar yaparız beraber. Hani video çekerim. O video, o yaptığımız savaşlarda hani bu YouTube hesabımı atarım. Siz de izlersiniz hani. Şimdi ilk ücretsiz sandıktan başlayalım. Şimdi gümüş sandık. Ve taç sandığında sıra. Güzel şeyler verdi aslında da. Yani benim hiç hani hiç kullanmadığım şeyler. Bir büyücü verdi o kadar. Başka hani kullanmadığım şeyler hep verdi. Şuradan da koçbaşını bir beşinci seviyeye vuralım. Bir de bu hani efsanevilere göre belir istediğiniz bir şey, hmm, adı neydi ya? Böyle bir şey varsa hani adını unuttum ya. Her neyse işte varsa hani bildiğiniz bir deste, hani bu yorumlara yazın, ben de bakarım hani ona göre bir yaparım. Güzelse hani hep onu kullanırım. Şimdi tane arkadaşlardan kimse var mı hani? Da bu.
Biz izleyelim Osman arkadaşımızı. Bir tane de şey yaparım. Gelmiyor herhalde. Bir yine bir kere daha gönderelim. Bir de ha Emin. Şöyle bir profiline bakalım. Ya zaten savaş. Bugünkü bölümümüz de sona erdi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.